Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tek videoda iki ampul göstereceğim. Ee, arkadaşlar bu e, aynı sistem dört yüz watt balasta. Şu neredeydi o? Nereye koydum ben onu? Heh. <laughs> Burada. Bunu söktüm artık. Bu öteki şunda da bunu da sökeceğim. Bunlar artık eskidi. Bunları kullanmayacağım. Artık yeni ignitörleri kullanacağım. İki tane var zaten. yüz elli wattlık sodyum buharlı ampul var. Bugün tek videoda iki ampul göstereceğim. Öteki ampulümde bir dakika neredeydi o? Bu muydu? Bu değil. Bu. Heh. Bunu da düz bildiğiniz elektrikçiden aldım. Yani iki tane oldu artık. Nerede o? Heh. Şöyle göstereyim. İki tane bu. Bundan oldu. Bunu da hemen şuraya koyayım da. Birazdan bunu da göstereceğim. Aman düşme. Arkadaşlar hazırsanız başlatıyorum. Bunlar geçici bu arada. Bunları çok kullanmayacağım. Korkuyorum bir yandan ya. Şimdi kapatacağım birazdan. Bir görüntü var. O görüntüyü göstermek için yaktım aslında bir nevi. Kapatıyorum. Aha bak. Şimdi böyle oldu ya. Açıyorum. Aha da çalışmadı. Bak şimdi en sevdiğim görüntü. Sonunda bu görüntüye ulaştım abi. Şimdi sönüyor. İçeriden yeniden yanacak. Aha. Bildiğiniz içeride şimşek çakışıyor ya. Dur. Aha baba. Bu balast da aşırı zorlanıyor ya.
Ha, dayandı. Hatta şöyle bir güzellik yapayım size. Bütün ampulleri göstereyim ben. Tek videoda eski günlerdeki gibi azıcık özlem giderelim. Değil mi? Yani. Şimdi gelelim. Aha. Video sonunda bütün ampulleri sıraya dizip göstereceğim arkadaşlar. Ne kadar parlarsa parlasın aynı görüntü. O yüzden bunu da hemen söndürüyorum. Ötekine geçiyorum. H P I T. Nerede o? Aha. İşte burada. Bir dakika, şu ampulü çıkartmam lazım kutudan. En son bıraktığım gibi duruyor vallahi. Yakıyorum. Arkadaşlar bu arada balastsız çalışan civa, balastlı çalışan civa, sodyum buharlı civa, civa diyorum lan pardon, sodyum buharlı.
Öteki sodyum buharlı. Aman. Başka ne var? Giresun'dan aldığım ampul. Ne kadar çokmuş lan. Oha. Bu var. Diğer balast var. Şimdi sizlerle bir test yapacağız. Çok müthiş bir şey. Ama yok, o bir sonraki videonun şey olsun ya. Bu da böyle işte. Söndürelim. Fazlasını sonra açamıyorum anasını satayım. Böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi balastlı çalışan hangisi buydu? Aynen bu. Bunu göstereyim. Açıyorum. Ha. Arkadaşlar akşam V S videosu gelecek. Niye böyle oldu lan bu? Ha şimdi yeni yeni açılıyor ya. Zaten dediğim gibi bu açılınca yine aynı. Öteki ampulü takayım. Video bayağı uzun oldu ha. sekiz dakika olmuş. Bu sodyumu niye gösteriyorum? Sodyum farklı ampul çünkü. Sodyum Erzincan'dan aldım bunu. Bu da böyle. Şimdilik video uzun olduğu için kapatıyorum. Ee, akşam yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.